Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere İstanbul kartımıza abonman nasıl yükleyebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben İstanbul kartıma abonman yükleyeceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle İstanbul kartımıza abonman yükleyebilmek için Play Store veya App Store'a giriyoruz. İstanbul Kart yazıp aratıyoruz ve en yukarıdaki İstanbul Kart uygulamasını telefonumuza indirip giriş yapıyoruz. İstanbul Kart uygulamasına eğer üyeliğiniz yoksa üye olmanız lazım. Üye olduktan sonra arkadaşlar bakın burada en aşağıdan ikinci sırada hesap kart seçeneğimiz var. En aşağıdan ikinci sıradaki hesap kart seçeneğine basıyoruz. Hesap kart seçeneğine bastıktan sonra burada sağ üst köşede kartlarım seçeneğimiz var. Sağ üst köşeden kartlarım seçeneğine basıyoruz ve burada İstanbul kartlarımız gözüküyor. Eğer sizin İstanbul kartınız burada gözükmüyorsa arkadaşlar İstanbul Kart uygulamasına kartınızı eklemeniz lazım. Bakın hemen sağ üst köşede kart ekle seçeneğimiz var. Sağ üst köşeden kart ekleye basıp kartınızı buraya ekleyebilirsiniz. Kartınızı buraya ekledikten sonra hangi kartınıza abonman yüklemek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Örneğin ben öğrenci kartıma abonman yükleyeceğim. İkinci sıradaki öğrenci kartımın üzerine basıyorum. Bastıktan sonra burada sağ tarafta abonman yükle seçeneğimiz var. Hemen sağ taraftaki abonman yükleye basıyoruz ve burada ödememiz gereken abonman ücreti yazıyor. Hemen ortada ise banka kredi kartı seç seçeneğimiz var. Banka kredi kartı seçe basıyoruz. Bastıktan sonra burada en aşağıdan yeni kart gir seçeneğine basıyoruz ve burada ise arkadaşlar ödeme yapmak istediğimiz banka veya kredi kartımızın kart numarasını, son kullanma tarihini, CV kodunu yazıyoruz ve bir de kartına isim ver diyor. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Örneğin Ziraat Bankası kartım, Garanti Bankası kartım vesaire yazdıktan sonra en aşağıdan devam ete basıyoruz ve kartımızı buraya ekliyoruz. Ekledikten sonra en aşağıdan ödemeye geç seçeneğine basıyoruz. Ödemeye geçe basıp ödememizi yapıyoruz. Ben şu anda ödemeyi yaptım ancak arkadaşlar henüz işlemimiz bitmedi. Bizim bu ücreti kartımıza tanımlamamız lazım. Hemen İstanbul Kart uygulamasına geri döndüğümde bana diyor ki ödeme alındı ancak abonmanın İstanbul kartımıza yüklenebilmesi için İstanbul kartımızı NFC ile taratmamız lazım. İstanbul kartımızı NFC ile taratabilmemiz için kesinlikle telefonumuzda NFC özelliği olması lazım. Eğer telefonunuzda NFC özelliği yoksa İstanbul kartınızı NFC ile taratamazsınız arkadaşlar. Bunu bilelim. Hemen İstanbul kartımızı telefonumuzun arka kamerasına yapıştırıyoruz.
Yapıştırdığımızda NFC ile kartımızı taratıyor. Tarattıktan sonra bakın arkadaşlar, abonman şu anda kartıma yüklendi. Kullanım hakkı 200. Son geçerlilik tarihi de zaten burada yazıyor. Yani 11 Kasım'a kadar ben bunu kullanabilirim. 200 tane hakkım var. Videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.